Hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak biz küresel salgının Türkiye'de daha fazla yayılmaması için çeşitli önlemler alıyoruz. Bunlar e, açıkçası hiç de isteyerek aldığımız önlemler değil. Bu önlemlerin en önemli merkez noktası da e, İstanbul. E, yıllardır vatandaşlarımızı buluşturmak, bir araya getirmek ve mutlu etmek için çabalarken şimdi sizleri toplu ortamlardan uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Bu benim içimi acıtan bir çalışma ama sağlığımızı korumak adına çok önemli bir durum ve önceliğimiz açıkçası. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Bu süreç bir seferberlik süreci. Bu sadece belediye başkanlığının, Büyükşehir Belediyesi'nin, ilçe belediyelerinin ya da bakanlığın ya da hükümetin e, gayretiyle olması mümkün değil, olamaz. Bu bir seferberlik dediğim gibi. Bu seferberlik sürecinin en önemli halkası siz kıymetli vatandaşlarımız, hemşerilerimizsiniz. Bireyler olarak bu görünmez düşmana karşı olan savaşımızda e, ve hep birlikte hareket etmeliyiz. E, açıkçası e, sizin öneminiz bu süreçle ilgili çok ama çok fazla. Lütfen ama lütfen bütün hemşerilerimiz, bütün dostlarımız evinizden çıkmayınız. Lütfen topluluklara karışmayınız. Çok hızlı yayılan bir virüsle karşı karşıyayız. Bunu çok ama çok ciddiye alın. Ee, bakın bugün e, İSKİ'nin e, Üsküdar için son derece önemli bir yatırımını yerinde görmek için e, kimseye haber vermeden Üsküdar'a gittim. Ama sokaklar evet tenha, evet boş, Üsküdar'a göre boş. Ama açıkçası tenha olsa da yine azımsanmayacak kadar insan vardı ve inanır mısınız sokakta en fazla gördüklerim de aslında bu salgında bütün dünyada büyük oranda kabul edilmiş olan, en çok risk altında olan yaş almış hemşerilerimizdi, insanlarımızdı. Ee, evet İstanbul'da harika bir hava var, çok güzel bir güneş var, kabul ediyorum. İstanbul çok güzel, bunu da kabul ediyorum ama bugün o gün değil. Evde oturmak yerine havaya, e, temiz havaya çıkmak istiyor olabilirsiniz. E, bugün birçok ihbar aldım. Belgrad Ormanı'na, başka noktalara insanlar akın akın hareket etmişler. Bu tümüyle yanlış. Bunu yapmayın. Balkonunuzda oturun, camlarınızı açın, evinizi havalandırın. Ama dışarıya çıkıp özellikle toplu alanları yoğunlaştırarak birbirimizi çok büyük bir tehdit altına sokuyoruz.
Özellikle altmış yaş üstü e, benim çok kıymetli yaş almış hemşerilerime seslenmek istiyorum. Lütfen seslerimize kulak verin. Lütfen ama lütfen. Bu virüs şu ana kadar ortaya çıkardı ki yaş almış insanları ne yazık ki çok derin etkiliyor, hayatlarının kaybına sebep oluyor, kısacası öldürüyor. Siz bize lazımsınız. Siz kendinize, çocuklarınıza, torunlarınıza, ailelerinize lazımsınız. Lütfen kendinizi izole edin. Buradan gençlere de düşen çok büyük bir görev var. Yani biz bunları yaş almış hemşerilerimize derken sizlerin de mobiliteyi azaltmak zorunda olduğunuzu unutmamanız gerekir. Siz de hem kendinizi izole edeceksiniz, kendinizi koruyacaksınız, hem de anne babanızı ya da büyüklerinizin bu kurallara uymasında onlara yardımcı olacaksınız. Hatta biraz zorlayıcı ve denetleyici olacaksınız. Sarılma, tokalaşma, öpüşme yok. Net söylüyoruz, yok. Mesafeyi koruyacağız. İnsanlar birbirine dokunmaktan evet keyif ama bu başka bir dönem. Yani sizler bunu yaptığınız sürece hem kendinizi hem büyüklerinizi korumuş olacaksınız. Buradan e, işte o mobiliteyi azaltma konusunda o bahsettiğim yerlere gitme, bana bir şey olmaz duygusuyla asla ve asla hareket etmeyeceksiniz. Ayrıca sevgili çocuklar, evde sıkıldığınızı tahmin ediyorum. Oyun oynamak elbette hakkınız ama derslerimizi de ihmal etmeyeceğiz. Bol bol kitap okuyacağız. Bir süre burada hem anne babanıza hem anneannelerinize, dedelerinize sarılmayın. Bu hem sizin hem de onların sağlığı için çok ama çok önemli. Elbet bu günler geçecek ve tekrar onlara sarılıp oyunlar oynayacaksınız, neşeli anlarınız olacak. Ama istiyoruz ki bugün üzülmeyelim. Üzülecek haberler bizi bulmasın. Hep birlikte bu sürecin sahibi olalım. Bu sürecin esas sahibi, tekrar söylüyorum, hükümet, bakanlık e, ya da belediye vesaire, bizler Büyükşehir Belediyesi, otuz dokuz ilçe belediyesi değil, milletçe başaracağız. Birlikte başaracağız. Evet, birlikte başaracağız dedik. Birlikte başarmak için birlikte çalışmalı, birlikte gayret göstermeliyiz. Bir müddet yaş almış hemşerilerim evde sıkılacaklar ama size söz veriyorum. Şu zor günler bir geçsin. Sizlere özel olarak İstanbul'da harika zamanlar yaşatacağız. Bütün hemşerilerimi çok mutlu edeceğiz. Önceliğimizi özellikle sizlere vereceğiz. Bu zor ve sıkıcı günlerin acısını en güzel, en mutlu şekilde çıkaracağız, göreceksiniz. İstanbul'un keyfini hep birlikte yaşayacağız ama ne olur şu günler bizi üzmesin, maksimum tedbir alalım.
Şimdilik lütfen evde kalın. Hepinizi çok seviyorum. Allah hepimizi korusun. Ellerinizden öpüyorum büyüklerimiz. Hepinize selam, sevgiler. Gençlere mesajlarım alındı diye düşünüyorum. Çocuklar, hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinize sağlıklı günler.